Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden kesiren tayyiben mübareken fih, mübareken aleyh, kema yuhibbu ve yerda. Subhanallahi ve bihamdih, adede halqih ve rıza nefsih ve zinete arşih ve midade kelimatih. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Bizleri bu yolla da olsa siz değerli aziz cemaatimizle buluşturan, iletişimi devam ettiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Güzel ahlakıyla bizlere rehber olan, bizlere Allah'a ulaşan yolları gösteren, hidayet eden Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Bütün salihlere, sıddıkilere, şehitlere, şehitlerimize ve yakın zamanda bu hastalık vesilesiyle hayat değiştiren bütün ehli imana Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, ihsanı hepimizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, en değerli, biriktirilemeyen, geri de getirilemeyen tek sermayemiz zamandır. Hayat, zamanın kıymetini bilen, onu bereketlendiren ve sonunda kazananlar ile zamanın değerini bilmeyen, ziyan eden, heder eden ve sonunda da hüsran üstüne hüsran yaşayan insanlarla doludur. Çok güzel bir söz var. El vaktu naktun ve zamanu sayfun in lem tagtauke yaktau. Vakit nakittir. Zaman bir kılıçtır. Sen onu kesmezsen o seni keser denmiş. Kardeşlerim, içinde bulunduğumuz zaman dilimi hiçbir anı heder edilemeyecek kadar değerlidir. Bu rahmet, bereket, af ve mağfiret günlerini Allah'ın sunduğu bir fırsat olarak görüp ihya edenler inşallah bu ayın sonunda günahlarından arınmış olarak bayram sabahına kavuşacak. İnşallah öteki alemde de sadece oruç tutanların girebileceği Rayyan kapısından çağrılacaklar. Ancak bu aya ulaştığı halde Bunca bela ve musibete maruz kaldığı, yaşadığı halde hala gafil olanlar hüsran içinde kalacaklar. Allah korusun. İşte bu gelip geçen ve her bir günü paha biçilemez değerdeki Ramazan günlerinin son on gününü daha derin bir kullukla geçirmenin adına itikaf diyoruz. Aslında bu asırda ihmal ettiğimiz, görmezden geldiğimiz sünnetlerden birisinden bahsediyorum. Kökeni Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti Zekeriya, Hazreti Meryem'e kadar dayanan bir gelenekten bahsediyor. Bakara suresi yüz yirmi beşinci ayeti kerimesinde Rabbimiz Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'e şöyle bir talimat vermişti. Ve ahidna ila İbrahim ve İsmail en tahhire beytiye lit-taifine vel-akifine ve rük'a'is sucud. Yani ey İbrahim ve İsmail, tavaf edecekler, beytime kapanacak, orada bana kulluk edecekler, yani itikafa girecekler için beytimi, evimi temiz tutun demişti Rabbimiz. Yani itikaf ibadeti Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'la ortaya çıkmış bir ibadet değildir. Ancak Allah Resulü aleyhisselamın bu ibadete katkısı, verdiği şekil şudur. Peygamberimizden önce insanlar istedikleri ayda itikafa giriyorlardı. Peygamberimizle beraber sadece Ramazan ayında itikafa girilir oldu. Peygamberimizden önce istedikleri gün kadar itikaf yapıyorlardı. Ancak Peygamberimizle beraber sadece Ramazan'ın son on günü ile sınırlı hale gelmiş oldu. Kardeşlerim, en sağlam hadis kaynaklarımızdan Buhari ve Müslim'in sahihlerine ve sünenlere baktığımız zaman iki hatıra dikkatimizi çekiyor. Bunlardan birincisi Hazreti Ayşe annemizin şu sözleri ve hatırasıdır. Diyor ki Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Resulullah aleyhisselam Medine'ye hicretten sonra her yıl Ramazan ayının son on gününde itikafa çekilir, bütün geceyi ihya eder, ailesini uyandırır ve bizden de ayrı kalırdı.
İkincisi Hazreti Safiye annemizden geliyor. Diyor ki bu annemiz, ben Allah Resulü itikaftayken bir gece onu ziyarete gitmiştim. Allah Resulü mescitten çıktı, bir beyefendi hanımını karşılıyor. Onunla konuşurken ensardan iki kişi bizleri gördü ve selam verdiler. Esselamu aleyke ya Resulallah dediler. Allah Resulü selamlarını aldı ama onları hemen çağırdı. Gelin buraya. Şu gördüğünüz kadın var ya, o kadın anneniz Safiye binti Huyey'dir radıyallahu anha. Sahabeler mahzun oldular, üzüldüler, mahcup oldular. Ey Allah'ın Resulü, haşa, subhanallah, estağfirullah. Yani biz öyle düşünmedik dediler ama Allah Resulü hem onlara hem de bizlere şu mesajı iletti. Dedi ki, şeytan var ya, o damarlarınızda dolaşan kan gibi sizinle beraberdir. Bir benzetme yapıyor. Yoksa damarlarımızda, kanımızda şeytan hücresi yok. O da bizimle beraber dolaşır. Ve onun size, kalbinize bir kötülük atmasından korktum demişti. Kardeşlerim, bu olaylardan, bu hadislerden şunu anlıyoruz. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kendisine orucun farz kılındığı hicretin ikinci yılından itibaren vefatına kadar her yıl bu ibadeti yapmıştır. Ve bu ibadeti mescitte yapmıştır. Kardeşlerim, kitaplarımızda Allah Resulü'nün sünnetini genelde üç bölüme ayırarak inceleyebiliriz. Birincisi, Allah Resulü'nün sözlerini içeren kavli sünnettir. İkincisi, Hazreti Peygamber'in fiillerini içeren fiili sünnettir. Üçüncüsü de Allah Resulü'nün sahabenin yaptığı bazı şeyleri onaylamasından ibaret olan, bunu ifade eden takriri sünnettir. Bunların hepsi sünnet elbette. Ancak alimlerimiz der ki, Allah Resulü bir şeyi bizzat yapmışsa eğer, onun bu sünneti kavli sünnetten de takriri sünnetten de kuvvetlidir. Peygamberimiz itikaf ibadetini fiilen bizzat ve her yıl yapmıştır. Bundan hareketle Hanefi alimlerimiz der ki, İtikaf kifai müekket bir sünnettir. Ne demek? Şu manaya geliyor. Cenaze namazını farz-ı kifaye diyoruz. Mesela camiden yüz kişi çıktı. Sadece onu bu namazı kılmış olsa diğerleri üzerinden bu farziyet düşüyor. Aynen bunun gibi kifai sünnet dediğimiz bu ibadeti mahallemizde, köyümüzde, bulunduğumuz yerlerde bir kişi dahi yapmış olsa diğerleri üzerinden düşmüş olur manasına gelir. Değerli müminler, hiçbir ibadet gelişi güzel yapılmaz. Abdesti gelişi güzel alamıyoruz. Namazı istediğimiz rekat kadar, istediğimiz şekilde kılamıyoruz. Allah'a kulluk, Allah'a ibadet çok ciddi bir iştir. İtikaf da bir ibadettir ve bu ibadetin bir değerinin olabilmesi için, geçerlilik kazanabilmesi için bazı hükümlerine riayet edilmesi gerekiyor. Bunlardan birincisi aslında her ibadet için böyledir. Kalbi bir niyetin olması, yani orada kalacağına dair niyetinin itikaf ibadeti olmasıdır. İkincisi, Şafii mezhebi dışındaki bütün mezheplerde müttefik olarak oruçlu olmaktır. İtikaf ancak oruçlu olarak yapılan bir ibadettir. Üçüncü mesele ise bizi şu ortamımızda daha çok ilgilendiriyor. İtikaf ancak mescit veya mescit hükmündeki bir yerde yapılır. Biz bu dönem içerisinde ne yazık ki mescitlerimize cemaat halinde ibadet yapamıyoruz. Sadece ezan okunuyor, cuma namazı kılınamıyor, diğer fiiller de yapılamıyor. Adeta camilerimizi evimize taşıdık. Evlerimizde cemaatle namaz kılmaya çalışıyoruz. Teravihi aile fertlerimizle beraber kılmaya çalışıyoruz. Mukabeleyi annemize, babamıza, eşimize, evladımıza beraber okumaya, okumaya çalışıyoruz. Onlarla sohbet ediyoruz. Bize telefonla, maille gelen sorulara evimizde cevap vermeye çalışıyoruz. Yani caminin fonksiyonunu evlerimizde yapmaya çalışıyoruz elbette. Ancak burada şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Madem durum budur, acaba evlerimizde itikafa giremez miyiz? Kardeşlerim, bu zamana kadar hiçbir mezhep imamından, hiçbir alimden evde itikafa girilir diye bir hüküm gelmemiştir.
Böyle bir hüküm yoktur. Belki iki bin yirmi yılı bu açıdan da tarihe geçen bir yıl olacak. İtikafın yapılmadığı, yapılamadığı bir yıl olacak ne yazık ki. Bu husus çok önemli. Bununla ilgili bir başka maddemiz de şudur. Acaba erkekler mescide gidemiyor, itikafa giremiyor ama peki kadınlar ne yapacaklar? Onlar zaten evdeler, evlerinde itikafa giremezler mi diye bir soru da akla gelebilir. Bunun bir şartı var kardeşlerim. Eğer kadınlar evlerindeki bir odayı mescit haline çevirmişlerse eğer, bir odayı mescit olarak kullanıyorlarsa eğer, orada itikafa girebilirler. Ancak şöyle düşünüyorum. Yaşadığımız evler hem bina olarak hem de dizayn olarak herhangi bir odamız tam manasıyla mescit mi acaba? Ne yazık ki böyle bir oda yok. Hanımlar için de yok, bizler için de yok. Bu sebeple kadınlar da böyle bir ortamda, böyle bir meskende ne yazık ki onlar da itikafa giremeyeceklerdir. Bu vesileyle Rabbimizden oruçlu ağızlarımızla dua ediyoruz. Rabbim inşallah tekrardan mescitlerini bizlere açsın. Tekrardan hep birlikte mescitlerimizde Allah'a ibadet edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizlere Allah Resulü'nün her sünnetini ihmal etmemeyi, önemsemeyi, böyle bir şuuru da inşallah lütfeylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.